Üç. Dur lan bitsin şunlar bir. <laughs> Hı, başladık. <clears throat> Kaç tane? on saniye kırıldı. <laughs> Neyse. Merhaba. Hmm, hani bunu ben eğlencesine açtım ya. Hatta bu kanalı açtım ya ben. Ee, bunu hani bilgilendirici videolar falan atacağım diye. Bilgilendirici videolar. Ee, bunun bir tane daha kanal açtım. Alice. Daha demin şu. O buna yani hani en son Kanka Test Part bir var ya. Ona gidip ee, oradan abone olursanız sevinirim. Ee, çünkü oradan oyun videoları açacağım. Mesela şurada oyun oyunlar. Bekle. Ay şunları düzenlemedim. Karakter yapamadım. Kanki Tom'dan isteyeceğim. Kanki Tom mu? What the fuck? Neyse. Kanki Tom kim lan? Neyse. P U B G Mobile videoları atacağım. Ondan sonra Roblox videoları atacağım. Gacha Club. Gacha Life bir de kor Gacha Life bir de korku oyunları atacağım. <clears throat> Öyle yani. Şunu şunu şu oğlum. Gir lan içeri. O sinirlen. Heh, girdi sonunda. Şöyle yan yana. Hı. Oğlum yan yana. Yan. Ya Allah'ım yarabbim ya. Heh, tamam. Ama dediğim gibi o kanaldan videolar falan atacağım. Hani en son kanal var ya. Hatta en son değil, en sonun birincisi. Hesabı lütfen kaçırmamıştım. Neyse bak. Dördüncü video bu attığım beş olacak. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.